Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün günlerden yirmi iki Haziran Çarşamba. Hep birlikte kripto para piyasasında son yirmi dört saatte neler olmuş bunları değerlendiriyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, endekslere baktığımızda Türkiye tarafında dün pozitif kapanışlar gördük. Diğer yandan A B D'de ilk işlem günüydü dün ve Dow Jones, S and P ve Nasdaq'ta da yüzde ikinin üzerinde alıcılı bir seyir ile günü kapattı. Ve diğer yandan şu an açık olan Asya piyasasına baktığımızda seyrin negatif olduğunu söyleyebiliriz. Satıcılı bir seyir mevcut. Kimi yerlerde yataya yakın bir satıcılı seyir var. Diğer yandan özellikle Çin tarafındaki endekslerde satış baskısı hakim. Emtialara baktığımızda altın bin sekiz yüz yirmi yedi, gümüş yirmi bir nokta yirmi dokuz ve Brent petrol yüz on dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi on yedi otuz beş, Euro T L paritesi on sekiz yirmi üç ve gram altın ise bin on dokuz T L seviyelerinde. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin yirmi bin beş yüz on iki dolar, Ethereum bin yüz dolar seviyelerinde ve K C S ise on nokta yetmiş altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Kripto para piyasasında da seyir görece karışık diyebiliriz. Ancak majörlerimizde yani Bitcoin ve Ethereum tarafında son yirmi dört saatlik değişimlere baktığımızda negatif bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. En çok değer kazananlara baktığımızda L P yüzde yüz elli yedi oranında bir getiri elde etmiş son yirmi dört saatte, D Y P yüzde altmış dört, e, M N S T yüzde kırk beş ve dün analizini yaptığımız aslında Waves tarafında da yüzde kırk üç oranında son yirmi dört saatte bir yükseliş mevcut. Evet, ilk haberimiz Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde'dan geliyor. Kendisi yaptığı bir açıklamada DeFi'nin ve aynı zamanda kripto varlıkların gerçek bir finansal istikrar için gerçek bir risk olma yolunda olduklarını söyledi. Yani aslında söylemlerde hiçbir zaman evet bunlar kesinlikle şu an bir risk teşkil ediyor gibi bir söylemi bulunmamakla birlikte daha çok ilerleyen dönemlerde risk teşkil edebileceğine dair açıklamaları var. Yine bu açıklamaları yineledi diyebiliriz. Deloitte tarafında bir haberimiz var. Deloitte dört büyük denetim audit firmasından aslında bir tanesi. Belki işte daha önce de bahsetmiştik yayınlarda. P W C bunlardan yine bir tanesiydi. Deloitte'dan bir aslında işbirliği geldi. N Y D I C'den birlikte bir, e, aslında anlaşma yaptılar ve bu anlaşma kapsamında firmalara dijital varlıkların, e, adaptasyonu konusunda destek verecekler. Firmaların Bitcoin başta olmak üzere tüm kripto paraları ve dijital varlıkları benimsemesi yönünde çalışmalar yapacaklar. Bu anlamda stratejik bir işbirliği oluşturdular. Ee, dediğimiz gibi bunun içerisinde çeşitli ürünler sunmayı aslında hedefliyorlar. İşte bankacılık hizmeti gibi, bunun dışında e, tüketicinin aslında müşterinin sadakatini ödüllendirme, sadakat ödüllendirme programları gibi veya işte çalışanlarına sağlanan ayrıcalıklar gibi çeşitli alanlarda e, Bitcoin ve kripto para adaptasyonunu arttırmak için birlikte çalışacaklar. Önemli bir gelişme, oldukça büyük bir firmadan gelen oldukça büyük bir adım diyebiliriz. Haber aslında ilk pazartesi günü gelmişti ama işbirliği hayata dün itibariyle geçti. Bunu da böylece belirtmiş olalım. Evet, bir de dün güncel bir gelişme yaşandı. Bildiğiniz üzere Elon Musk Twitter'ı satın almak için daha önce işte teklif vermişti. Çeşitli münakaşalar çıkmıştı. Elon Musk almaktan vazgeçebileceğini söylemişti. Ancak dün Twitter yönetiminden Elon Musk'a onay geldi ve aslında Twitter yönetimi Elon Musk'a Twitter'ın satışını onaylamış oldu. Henüz hala daha devir süreci tamamlanmış değil. Bunu belirtmekte fayda var. Ancak yönetim Elon Musk'ın teklifini kabul etti. Evet, stabil coinlerle ilgili son dönemde oldukça yoğun haber akışı görüyoruz. Özellikle, e, işte Luna tarafında yaşanan düşüş ile birlikte de bunu çok sık duymaya başlamıştık ve arkasından yavaş yavaş işte hala da U S D D'de P E G'de bozulma vardı dün itibariyle. Onunla ilgili haber akışı görüyorduk. Bunun dışında çeşitli, e, stabil coinlerde de P E G'lerde kaymalar, bozulmalar var. Ama dün bahsettiğimiz bir de, e, Tether'in piyasa büyüklüğü vardı. Piyasa aslında hakimiyeti vardı. Geçtiğimiz günlerde bahsetmiştik. Buna yine dayanan bir haberimiz var. E, Circle'ın U S D C'si, e, gerçekleşen hacim olarak, e, Ethereum ağında Tether'in hacmini geçti. Yavaş yavaş özellikle sadece Tether değil, U S D C'nin benimsenmesinin, adaptasyonunun da arttığını görüyoruz. Kullanımının arttığını görüyoruz. U S D C yavaş yavaş Tether ile arasında olan gap'i kapatıyor. Yani bu bize aslında neyi sordurtuyor? Acaba ilerleyen dönemlerde U S D C Tether'in yerine geçebilir mi, geçer mi gibi soruları aklımıza getiriyor. Henüz böyle bir durum olmasa da a-, aralarındaki gap'in yavaş yavaş kapandığını söyleyebiliriz. Evet, iki tane Cardano'dan haberimiz var. Zaten bugün teknik analizine de değiniyor olacağız. Ee, Cardano tarafında bir Vasil upgrade bekleniyordu. Yani işte bir yükseltme bekleniyordu Vasil adını verdikleri. Developerlar, yani geliştiriciler tarafından, e, bug sorunlarına değinilerek bu, e, yükseltme ertelendi. E, aslında yirmi dokuz Haziran tarihinde olması bekleniyordu ancak şu an, e, söylenenlere göre Temmuz ayının sonuna ertelendiğini söyleyebiliriz. Fiyat üzerinde direkt olarak çok negatif bir etkisi oldu mu? Hayır. E, ancak tabii ki bu çok olumlu değil. Beklenen geliştirmelerin zamanında yapılmaması, e, fiyatta baskı, satış yönünde bir baskı yaratabilir. O yüzden de bunu paylaşıyoruz. Ancak diğer yandan bir de Cardano tarafından yine development tarafından yani bir haber geldi. Burada da kendileri bir light wallet çıkartıyorlar. Yani bir cüzdan çıkartıyorlar. Bu cüzdanda da e, adına Lace adını verdiler. Bu cüzdanda da N F T saklayabileceksiniz. Aynı zamanda kripto varlıklarınızı da saklayabileceksiniz. Yani tüm varlıklarınızı tek bir cüzdan altında tutmayı hedefliyor diyebiliriz. Bu da e, pozitif bir gelişme olarak değerlendirilebilir. Ada tarafında bir nevi artık hem pozitif hem negatif biraz dengeleyen bir haber akışı olduğunu söyleyebiliriz. Dün kripto para piyasasında yükseliş gösteren kripto varlıklardan bir tanesi de Sandbox'tı. Bunun en önemli sebebi ise aslında Time dergisi tarafından çıkan haber. Time dergisi Metaverse, yani Sandbox'ın Metaverse'ünde Times Square kurmak için Sandbox ile bir anlaşma yaptığını açıkladı. Bu şöyle önemli. Evet, Sandbox'ın fiyatına bir olumlu etkisi oldu. Ancak diğer yandan e, adaptasyon konusunda da oldukça önemli bir gelişme. Geçtiğimiz günlerde Metaverse endüstrisiyle ilgili McKinsey'nin yaptığı bir yoruma değinmiştik. Evet, bu endüstri büyüyen bir endüstri. Bunu da en azından gelen her kurumsal adımla da yavaş yavaş daha fazla görüyoruz. Bunu da bu şekilde belirtmiş olalım. Evet, Glassnode tarafından yayınlanan günlük borsa akış verilerine baktığımızda Bitcoin tarafında borsalara yüz kırk dört milyon dolar değerinde giriş yaşandı. Ethereum'da elli iki nokta altı milyon dolar değerinde borsalardan çıkış olurken Tether tarafında borsalara on dört milyon dolar değerinde giriş mevcuttu. Tether ve Ethereum tarafındaki veriler oldukça zayıf. Bitcoin yine görece biraz daha güçlü ve sınırlı negatif olarak yorumlayabiliriz borsalara Bitcoin girişini. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde Bitcoin sabah saatlerinde yirmi bin altmış sekiz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor ve en yakın desteği yedi günlük ortalamasına da denk gelen on dokuz bin beş yüz beş dolar seviyeleri. Aynı zamanda on dokuz bin iki yüz altmış beş dolarda da bir desteğimiz var gördüğünüz üzere. Bu anlamda on dokuz bin iki yüz altmış beş on dokuz bin beş yüz dolar bandını bir destek bandı olarak düşünebiliriz. Bu desteğin altına kırılımlarda on yedi bin dolar seviyelerine doğru yeniden bir geri çekilme mümkün olabilir. Yukarı yönlü hareketlerde dün otuz günlük demamızdan tepki aldık. Bu da aşağı yukarı yirmi bir bin iki yüz, şöyle gösterelim hatta yirmi bir bin iki yüz elli, e, yirmi bir bin iki yüz, yirmi bir bin beş yüz dolar bandına doğru bir denk geliyordu ve şu an baktığımızda aslında yine en yakın direnç seviyemiz bu seviyeler olarak görülüyor. Şöyle gösterelim. yirmi bir bin yüz yetmiş beş dolar seviyesi en yakın direncimiz olarak çalışabilir. Bu direncin kırılımıyla yirmi iki bin beş yüz seksen bir, arkasından da aslında en majör direncimiz burada görünen yirmi altı bin yüz altmış altı dolar seviyelerine doğru bir yükseliş izleyebiliriz. Ethereum'un teknik analizine baktığımızda Ethereum bin yetmiş yedi dolar seviyelerinde, bin kırk altı dolar seviyelerinde bulunan desteğinin üzerine tutunmayı başardı.
yedi günlük ortalaması da an itibariyle bin kırk dört dolar seviyelerine denk geliyor. Burası bizim için önemli destek. Bu desteğin altına kırılımda sekiz yüz seksen bir dolar seviyelerine doğru tekrar bir geri çekilme izleyebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde gördüğünüz üzere aslında şurada bin yüz otuz dolar bandını bir türlü yukarı yönlü kalıcı olarak kıramadık. bin yüz otuzun üzerinde kalıcılık bizim için önemli olacaktır ve arkasından kademe kademe bin iki yüz otuz üç ve bin üç yüz on dört bin üç yüz elli sekiz dolar bandı direnç olarak çalışabilecek seviyeler Ethereum için. AVAX'ın teknik analizine baktığımızda AVAX'ta burada gördüğümüz alçalan trendimizin üzerine doğru bir hareket denedik dün, ancak buralarda kalıcı olmayı başaramadık. on altı nokta on beş dolar seviyelerindeyiz. on dört nokta altmış yedi dolar seviyesi en yakın desteğimiz olmakla birlikte yukarı yönlü hareketlerde on altı seksen üç ve arkasından on yedi nokta elli bir dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz. on yedi nokta elli bir dolar seviyesi alçalan trendimizin üzerine denk geliyor. Yani bu ne demek? Bu seviyenin üzerinde bir günlük kapanış görmemiz durumunda yukarı yönlü hareketler biraz daha hızlanabilir AVAX tarafında ve aşağı yönlü hareketlerde ise on dört nokta altmış yedide bulunan desteğimizi kaybeder isek on iki nokta altmış sekiz dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme görebiliriz. Evet, adanın teknik analizine geldik. Dün gördüğünüz üzere adada aslında çok yoğun bir fiyat hareketi görmedik. Buradan da son aslında şu bardan anlayabiliriz. Ee, şu anda sıfır nokta kırk altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. sıfır nokta elli bir dolar seviyelerinde bir direncimiz bulunuyor. Bu direnci yukarı yönlü kırabilir isek o zaman sıfır nokta altmış üç dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde burada gördüğümüz sıfır nokta kırk beş sıfır nokta kırk üç dolar bandı bizim için önemli bir destek. Bu desteğin altına bir hareket olması durumunda sıfır nokta otuz sekiz ve ardından sıfır nokta otuz bir dolar seviyeleri kademe kademe destek olarak çalışabilecek seviyelerimiz. A D X'e baktığımızda on dokuz nokta yirmi sekiz yatay bir trendi bizlere işaret ediyor ve stokastik R S I'ye baktığımızda da geçtiğimiz günlerde aşırılık bölgesindeymiş. Şu an normal bölgeler, normal sınırlar içerisinde olduğunu görüyoruz. R S I ise on dört günlük, e, ortalamasının altında. Bunun üzerine bir kırılımda yukarı yönlü hareketler biraz daha tetiklenebilir diyelim. Evet, günlük periyotta Shiba'nın analizine bakıyoruz. Shiba'da dün gün içerisinde oldukça güzel bir yükseliş sergilemişti. Şu anda, e, sıfırları atarak söylüyorum, dokuz yüz elli sekiz dokuz yüz elli dokuz dolar bandında fiyatlanıyor. dokuz yüz elli yedi dolar seviyelerinde bir desteği var. Bu desteği kaybeder ise kademe kademe şöyle de gösterelim, dokuz yüz ve arkasından sekiz yüz elli dört dolar seviyelerine kadar geri çekilme meydana gelebilir. Yukarı yönlü hareketlerde bin yetmiş iki dolar önemli bir direnç. Aynı zamanda Aslında gördüğünüz üzere F I B kanalımızın yüzde otuz sekiz virgül yirmilik de dilimine denk geliyor. Dün bu F I B kanalımızın yüzde ellilik dilimine doğru bir iğne attı. Ancak buralarda kalıcılık sağlayamadı. Eğer ki bin yetmiş iki doları aşabilirse bu sefer bin iki yüz iki dolar seviyelerine doğru bir yükseliş Shiba'da tekrardan görebiliriz. M A C D'ye baktığımızda alım yönünde dün bir sinyal vermişti. Bu sinyalini hala da koruduğunu söyleyebiliriz. Evet, bir de S N X'in teknik analizine bakacağız. üç nokta otuz altı dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz üç nokta elli sekiz dolar seviyeleri. Eğer bu direncin üzerinde en azından dört saatlik periyotta iki üç veya günlük periyotta bir kapanış görebilir isek o zaman dört nokta otuz bir dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Aşağı yönlü hareketlerde iki nokta yetmiş altı dolar gördüğünüz üzere burada bizim için önemli bir destek. Ancak öncesinde üç nokta sıfır dört dolar seviyesi de zayıf bir destek olarak görülüyor. iki nokta yetmiş altı ve ardından da iki nokta kırk bir dolar aslında üç nokta sıfır dördün aşağı yönlü kırılımıyla takip etmemiz gereken seviyeler. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve eğer analizini merak ettiğiniz coinler varsa her zaman söylediğimiz gibi videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Böylece yarınki videoda sizin merak ettiklerinizi de değerlendiriyor oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.